Yapay zeka ölümsüzlüğü bulmaya çok mu yaklaştı? Retro Biosciences'la ortaklık kurup G P T dört B Micro adında bir yapay zeka geliştirmişler. Bu ne yapıyor? Yaşlanan hücreleri gençleştiriyor. Yani ciddi söylüyorum, hücreleri kök hücreye çeviriyor. Hem de elli kat daha verimli şekilde yapıyor bunu. Henüz laboratuvar aşamasında ama bilim insanları umutlu. Bu işe kim yatırım yapıyor derseniz tabii ki Sam Altman, OpenAI'nin C E O'su, aynı zamanda bu projeye yüz seksen milyon dolar gömmüş. Yani adam geleceğin vampiri benim kafasında ilerliyor. Ölümsüz bir iş adamı olmayı planlıyor diyebiliriz. Şimdi bilimden biraz çıkalım, estetiğe geçelim. Çünkü Meta boş durmuyor. MidJourney ile işbirliği yapmışlar. Artık Instagram postları, storyleri yağlı boya tablo gibi olacak. Bu benim kahve selfie'm mi yoksa Louvre'da sergilenen eser mi diye soracağımız günler yaklaşıyor. Bu görsellik savaşına Elon da katıldı. Black Forest Labs'le anlaşıp Flux modelini çıkardı. Dijital görsel kalitesi artık bir sosyal medya prestiji haline geldi. Resmen A I ile estetik kapışması yaşıyoruz. Görsellerle yetinmediler, tabii işin içine yazışmalar da girdi. Meta, WhatsApp'ta yapay zeka destekli mesaj önerileri test ediyor. Yazarken kalem tuşuna basıyorsun, yapay zeka cümleyi tamamlıyor. Güzel fikir ama sorun şu, bu sistem bulutta çalışıyor. Meta mesajlarını okumuyoruz diyor ama mesajlar zaten buluta gidiyor. Ben bu özelliği açmadım desem bile karşı taraf açtıysa senin mesaj da uçuyor. Artık mesajların kaderi karşıdakinin ayarına bağlı. Instagram tarafında ise A I destekli otomatik dublaj geliyor. İçerik üreticisi izin verirse videolar farklı dillere çevrilecek. Ağız hareketleri bile senkron. Şimdilik İngilizce ve İspanyolca var ama yakında Türkçesi gelir. YouTube'un otomatik dublajını düşün ama belki bu kez daha az cringe olur. Apple tarafında durumlar biraz karışık. Siri konusunda hala ne yapacaklarını bilmiyorlar. OpenAI mı, Perplexity mi, Google Gemini mı karar verememişler. Siri'nin büyük güncellemesi iki bin yirmi altıya kaldı. Yani bu yıl çıkacak iPhone'larda A I mucizesi beklemeyin. Apple'ın şu anki hali ya flört ediyoruz ama henüz ailesiyle tanışamadım gibi. Hani Google'la görüşüyorlar ama herkes temkinli. Bu arada yapay zekada bu kadar geride kalmaları Apple için tehlike çanları demek. Çünkü Android tarafı uçmuş durumda. Android deyince akla hemen Google geliyor ve Google gerçekten gaza basmış. Meta ile on milyar dolarlık dev bir anlaşma yaptılar. Bu Google'ın tarihindeki en büyük bulut anlaşması. Meta artık sadece kendi veri merkezlerine güvenmiyor. Google'ın yapay zeka çiplerinden ve platformlarından faydalanacak. Yani yumurtaları tek sepete koymayalım stratejisi burada textbook gibi uygulanıyor. Ve açık konuşayım, bu oldukça akıllıca. Şimdi biraz cihaz konuşalım. Google Pixel onu tanıttı. Jimmy Fallon'la birlikte yapılan lansman bayağı şovluydu.
dört model tanıtıldı. Pixel on, on Pro, on Pro X Large ve katlanabilir Pro Fold. Ama esas olay donanımda değil, yapay zeka tarafında. Çünkü MagicQ Voice Translate NotebookLM gibi özelliklerle bu telefon resmen kişisel asistan moduna geçmiş diyebiliriz. Özellikle T S M C ile birlikte üç nanometre çip üretmişler. yüzde otuz dört daha iyi işlemci, yüzde altmış daha iyi A I performansı. Ama kötü haber <laughs> Türkiye'ye gelmiyor. Yani biz yine uzaktan bakıp iç çekeceğiz. Hazır Google'dan bahsetmişken güzel bir haber. Yapay zeka sorgularında enerji tüketimi otuz üç kat azalmış. Ortalama bir sorgu için sıfır virgül yirmi dört watt enerji harcanıyor. Yani dokuz saniye televizyon izlemekle eşdeğer. Su tüketimi desem beş damla kadar falan oldu. Mixture of Experts modeliyle sadece gerektiğinde çalışan alt modeller sayesinde bu verimlilik sağlanmış. Çevresel yapay zeka mı? Valla kulağa hoş geliyor yani, kötü değil. Microsoft cephesinde de ilginç gelişmeler var. Excel'e Copilot diye bir yapay zeka formülü eklemişler. Hücreleri veriyorsun, sınıflandırma ve e, analiz yapıyor. Güzel ama Microsoft her zaman doğru çalışmaz diyor. Yani müşteri raporlarını analiz ettirip sonra işten kovulmayın. Basit işler için tamam ama büyük işler için hala Excel projelerinde kopyala yapıştır candır diyoruz. Sürücüsüz araçlara da bir bakalım. Bu Nuro isimli bir şirket iki bin on altıda kurulmuş. SoftBank, Uber, Nvidia gibi devlerden yatırım almış ve şimdi iki bin yirmi beşte tam yirmi binden fazla araca Level dört sürüş sistemi entegre edeceklerini duyurdu. Bu sistem belirli rotalarda tamamen sürücüsüz çalışıyor. Tesla bile bu seviyeye tam ulaşamamışken Nuro resmen bir kenara çekilin geliyorum diyor. Ve gözlük takanları buraya alayım. Halo isimli bir yapay zeka gözlüğü çıktı. Ekranı, mikrofonu, hoparlörü var ama kamerası yok. Gizlilik bizim işimiz demişler. Her an açık, seni dinliyor, konuşmalarını metne çeviriyor. Yaklaşık iki yüz elli dolardan satışa çıkmış. İki genç girişimci yapmış bunu. bir milyon dolarlık yatırım almışlar. Enteresan, bir gözlük için fazla. Güvenlik tarafında işler biraz karışık. Google Chrome'da Free V P N One diye bir eklenti vermiş. Her girdiğin sitenin ekranının görüntüsünü gizlice alıp gönderiyormuş. Üstelik yüz bin kişi indirmiş ve Google bunu öne çıkan olarak işaretlemiş. Bu ne ya? Windows Recall'un ucuz taklidi falan mı yani? Tarayıcına eklenti yüklemeden önce üç kere düşün derim. Hele ücretsizse on kere düşün. Ve en güvendiğimiz programlardan şifre yöneticilerinde de açık bulunmuş. Sahte robot değilim ekranlarıyla otomatik doldurma özelliğini ekliyorlarmış. one Password ve LastPass gibi isimler güncelleme yayınladı ama sana tavsiye, önemli şifreleri elle gir ya da hiç değilse kopyala yapıştır. Ve final, Reddit artık kullanıcıları etiketliyor. Nasıl yani? Şöyle, profiline tıkladığında bu kişi yapay zeka ile konuşur, işte biraz daha kışkırtıcıdır gibi notlar düşüyor. Yani sosyal medya seni Senden iyi tanıyor diyebiliriz. Korkutucu mu? Bence bayağı. Evet, bugün teknoloji dünyasında olup biten her şeye daldık. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara yaz, bu gelişmelere ne diyorsun? Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutma, gelecek geldi.